Dostlar selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kardeşimin biriktirmiş olduğu bütün ödülleri alacağız hesapta. 16. sezon, 17. sezon ve 18. sezonu full toplayacağım. Bakalım kaç tane karakter açacağız, neler yapacağız. Hadi şimdi videomuza hızlı bir şekilde geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an hesaptayız ama videoya geçmeden önce şöyle like'larınızı atarsanız çok mutlu olurum biliyorsunuz. Like atmanız benim için çok önemli. Ve videoyu sonuna kadar sabırla izlerseniz de çok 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 teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi 26.000 kupa. Zaten bu hesabı biliyorsunuz. Birçok sandık açılımı yapmıştık zamanında. Çünkü şimdi artık sandık açılımı yok. Fakat şu an biriktirdiğimiz bütün ödülleri açacağız. Görmüş olduğunuz gibi 57 tane karakterimiz var bu hesapta. Olmayan karakterlerimiz Leon, 1, 2, 3, 4 tane efsanevi, 2 tane destansı, bir tane gizemli ve kromatik karakterler arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Leon'umuzu açacağız. Sonra Hank'i açacağız vesaire derken böyle böyle ilerleyeceğiz. Kromatik karakterlerden de şu an 495 kroma kredimiz varmış. Buradan da büyük ihtimalle birkaç tane açabileceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle bir dükkana bakacağım ya, bir şey var mı? Oo, Anka Crow gelmiş. Selamun aleyküm. Hemen ödüllerimize geldik. Görmüş olduğunuz gibi bu sezondan bakın 16. sezondan ta 18. sezona kadar hepsini alacağız. 105'te elmasımız varmış. Şimdi şöyle bir kulaklığımın sesini bir kısayım ya. Bu ne? Kulaklarım çınladı. Kromamızı aldık. Güzel. Bir hesapla da yükseltme de yapacağım. Bu arada hesapla yükseltme de yapacağım. Böyle Leon'u açacağız. Önce Leon. Bakalım. Hızlı bir şekilde alıyorum. Altın, kroma. Şunu aldım. Bu elmasların ne yaptı bilmiyorum ya. Elmaslar yok. 5 elması var. Allah Allah, acaba kostüm mü aldı kendisine bilmiyorum. Normalde eskiden olsaydı elmasları harcanmıyordu. Ben skin videosu falan yapıyordum. Onlar için biriktiriyorduk ama artık hani çok bir anlamı kalmadı kostümlerin ve skinlerin. Ey gidi ya, ey gidi, ey eskiden sandıklar açardık. Ne güzel olurdu. Böyle 3000, oğlum 3800 de fazlaymış. Efsanevi karakter için 3800 fazlaymış valla. Açtık hocam, şunu da açtık ve geldik buradan rozet paketi, ama rozet paketini ne yapıyoruz? Saklıyoruz. Benim bir tane serim var. Böyle rozet paketleri açtığım, full rozet paketleri açtığım. O seri hala devam ediyor. Arka planda biriktiriyorum videoları ama ne kadar biriktirdiğim, ne zaman yapacağım videoyu bilmiyorum. Valla ben de sizler gibi heyecanla bekliyorum diyebiliriz.
Yani kaç tane açtım, kaç tane şey çıkardım videosu yapacağım. Destansı çıkardım. Allah 3500'e kadar geldik. Leon. Hadi be Leon. Hadi be Leon. Hadi koçum. 3600. Parmaklar yoruldu. Özlemişim, özlemişim. Parmağımın yorulmasını özlemişim. Ey gidi. Sandık açardık. Derken Leon hayırlı ve uğurlu olsun diyor ki bize. Değişmek ister misin diyor. Amber ya da senle değişmek ister misin diyor. Ama tabii ki de istemiyoruz. Leon da güzel bir karakter. Şöyle hayırlı ve uğurlu olsun. Yeni bir destan savaşçı açılıyor diyor ve Hank karşımızda. Hank'i de alalım abi. Birinci karakterimizi aldık. Efsane karakterimizi. Şimdi Hank'i alacağız. Hızlı bir şekilde açacağım abi. Şöyle şöyle hızlı hızlı açacağım abi ya. Hızlı hızlı açmayı özlemişim. Abi keşke, keşke sandıklar geri gelseydi ya. Tamam, bunları yaptık hocam. Şimdi şöyle yaptık. Aa, bir dakika. Bunu almamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu almamız gerekiyor. Çünkü 17. sezona maalesef geçemiyoruz bunu almadan. Ben bunu hemen alıp geliyorum. Evet. Paketi açtım ve geldim. Allah, ne oldu? Bir dakika dur. Yerimiz dolmuş. Oha, bir dakika bir dakika. Şöyle bir seviye yapalım abi. Seviye olarak ne yapmış? 11 seviye, 11 falan yapmış. Tam bir 140 bin altını var. Oha. Lan benim hesabımda bile o kadar altın yok. Gerçi benim hesabımda vardı da biz hesabı maksadık. Biz kaç tane 140 bin altın doldurduk Allah bilir. Lan niye bunu seçtim? Dur. Allah bilir kaç tane 140 bin bastık biz. Benim o hesap yükseltme videomu izlemeyen arkadaşlar varsa desinler. Böyle kanala girip. Böyle ne yaptık? Yükselttik abi. Tamam, depoları boşalttık. Geldik 17. sezona geldik abi. Şöyle bir açalım bakalım. En son bir kurmak derken şöyle Hank karakterimiz hayırlı olsun. Destansı karakter hayırlı uğurlu olsun ve bir gizemli savaşçı açılıyor diyor. Bakalım sıradaki karakterimiz Willow. Güzel. En sonunda bir tane kromatik alırız, iki tane. Kaç tane şeyimiz var? Oo, 1000 tane olmuş. Bir dakika hocam, bir dakika bir dakika. 1000 tane olmuşsa şimdi şuradan bir tane kromatik karakter açmamız artık farz oldu diyebiliriz. Hangisini açsak? Ben Buster'ı ve Mandy'yi açacağım. Çünkü niye? Onlar oynaması daha kolay. Hem çok kolay değil yani. Neyse, Sam'i açalım. Şöyle Buster'ı bir açalım. Şöyle 500 kroma kredisi verdim. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle Buster'ı açtım. Bir de Mandy açacağım. Mandy de oynaması kolay bir karakter. Mandy açacağım. Şöyle kaç karakter oldu bugün?
Böyle en çok kupa yaptım ve 1, 2 ve 4 tane karakterimizi şimdiden açtık abi ama daha da devam edeceğiz. Niye? Çünkü bir sürü daha ödüllerimiz var abi. Videomuz 8 dakika oldu. Bakalım hızlı bir şekilde açmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde açarsam şu videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizi de böyle yormak istemiyorum abi. Böyle 43 böyle aldık abi. 95. Willow'u da açarız ya. Hatta Willow'u açıp üzerine başka bir şey daha açabilir miyiz acaba? O kadar ödülümüz var mı? Gerçi şu an... Aa, bir dakika, yanlışını açıyorum ben. Gittim 17. sezonu açıyorum. Burada şey 18, az önce 18'i açıyordum. Şöyle 17'yi önce açacağız. Sonra 18'e geçeceğiz. Aa, gene dolmuş abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi ne oluyoruz? Bayağı bir karakteri de 11 seviye yaptık bu arada arkadaşlar. Şöyle Rosa'mızı bir yükseltelim. Paramız zaten var gani gani. Böyle yükselttim abi. Tamam. Gene depoyu boşalttık var ya. Öf.
People's fears is music to my ears.
Bilo bir saniye bebeğim. 17'den devam ediyoruz. Dedim mi? Biz Sam'i de açarız bu gidişten ya. Gidişte Sam'i de açarız çünkü o kadar kroma kredisi var ki. Vallahi hesap uçuyor ya şu an. Hesap şu an uçuyor. Şöyle 771 aldık. Roma derken şu an Willow geliyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gizemli karakterimiz. 10. gizemli karakterimiz. Ve bir efsane açılıyor. Sandy mi yoksa Amber mı derken hangisini seçsek ya? Bence Amber alalım abi. Seç.
Does anyone have a fire extinguisher?
Hocam Amber'a devam. Amber'a devam. Eğer fikrimiz değişirse Meg ya da... Gerçi Meg de şu an çok ya. Rework falan yedi ya. Şu an herkes Meg oynuyor. Eskiden oynamazlardı. Ya insanlar eskiden Meg oynamazken biz oynardık. Şimdi rework yedikten sonra herkes Meg oynuyor. Önemli olan rework yemeden önce oynanması. Sevilmesi. Ona katlanabilmek. Biz zamanında çok katlandık Meg'e. Bir seviye sabah namazına kadar 25 rank yaptığımız zamanlar vardı. Bilenler bilir. Biz nelere katlandık. Şöyle yaptık hocam. Şöyle yaptık. Bunu da aldım. Çok güzel. Şimdi burada 27 tane ödülümüz var. Bunları da hızlı bir şekilde alalım. Paketi tekrardan açmayacağım dediğim gibi. Yalnız 3800 yapamayacağız ya. O kadar şeyimiz yok sanırsam.
Kredimiz o kadar yok diye düşünüyorum. Çünkü gerçi olabilir de ya. 18. sezonda ne kadar biriktirdi bakmadım tam. Şöyle 1500 yaklaşsak, 1500 yaklaşsak oradan da bir alsak derken olabilir mi? Olabilir. Amber açarsak iyi olur valla. Tamam. Güzel. Geldik 17. sezona geldik arkadaşlar. Buradan 2 tane biriktirmiş. Açalım bunları hızlı bir şekilde. Bakın burada paket vardı. Emoji paketi vardı. Onu kaldırmışlar. Altın yapmışlar. Niye böyle bir şey yapmışlar ya? Şu an moralim çok bozuldu. Şu an moralim bozuldu ya. Niye kaldırdılar ki? Ya abi var ya. Ah ah. Abi bu Supercell'in yaptıklarına akıl sır ermiyor ya. Niye böyle kafasına göre iş yapıyor? Neden böyle şeyler yapıyor bilmiyorum. Yani insanlar oyundaki zevklerini oyundan kaldırmak bilmiyorum ya. Değişik bir durum. Şöyle yaptık hocam. Şimdi gelelim şöyle en az kupaya. Bakalım kaç karakter çıkarmışız. 1, 2, 3, 4, 5 tane karakter çıkarmışız. Ve üzerine de bir tane daha açacağım ve Sam'i alıyorum şöyle. Hayırlı ve uğurlu olsun. 6 tane karakter çıkarmışız. Çok güzel. RT zaten bir sonraki sezon daha da düşecek. Şimdi Meisa var, RT var. Ondan sonra yeni gelecek olan karakter var. Derken RT'yi de önümüzdeki günlerde, önümüzdeki sezonlarda alacağız. Markette bir şeyler mi gelmiş? Ne gelmiş? Özel teklif gelmiş. Güzel. Böyle bakıyorum. Tamam, okey. Kupa yolunda da bir şeyler varmış. Bunları da bir açalım abi. Altın var. Jetonumuz var. Aga be, Amber'ı alaydık iyiydi ama Amber'ı alamadık. Olsun, sıkıntı yok. Evet. Şöyle geri geldik. Şöyle yeni bir karakterimizi de ekrana alalım ve onunla beraber şöyle bir vedamızı yapalım. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başka video görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bye bye.